Bitebilir. Yarına da kalabilir. Bir şey diyemem. Çünkü soranın haddi hesabı yok.
Ona.
Sen gel yanıma.
Ben şöyle toplu sipariş alırsam
Daha birkaç gün içerisinde 3-4 tane takıyorlar adamlar abi melemen takıyor.
numara ver abi.
Depremden sonra uyku tulumu, çadır, mat, düdük, el feneri bu tarz malzemeleri artık stoklarda da bitti tamamen. Biz de bulmakta zorlanıyoruz. Vatandaşa yardımcı olmak için elimizden geleni yapıyoruz. En uygun fiyata bulabildiğimiz ürünleri getiriyoruz. İşte çadır bayağı rövanştaydı. Bulmakta gerçekten sıkıntı çektik. Tekrar yenisi geldi. Otomatik çadır artık getirtiyoruz. Depremden korkan insanlar deprem olduğu dakika direkt aşağı inip evinden aşağı inip direkt bir dakikada kuracağı direkt çadırlara bakıyoruz artık. Deprem düdüğü, işte depremin altına kalan insanlar için herkes bir deprem düdüğü taşıması gerekiyor. Bu ara son derece rövanşta. Çadırların içine koymak için mat, çadırın içine yumuşak yatması için mat ve uyku tulumu çadırın içine kuruyoruz. Depremde çadırın içinde kullanması için güneş enerjili deprem lambası. Çok ciddi sıkıntı yaşadık bulmak için. Stokların hepsini bitirdik. Tekrar ithalatçı firmalardan tekrardan ürünler geliyor. Elimizden geldiği şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz.
4-5 gündür çadır arıyorum. Bulamadım. Bahçede, parklarda kalmayı düşünüyor. Bahçe yok zaten, parkta kalmayı düşünüyordu. Onlar da çadırsız kaldıysa gelsin çadırlarını alsınlar. Zaten başka bir yerlerde de bekleyemiyoruz yani.
He? Vallahi ortada var ya, orta kısımda.
Şu yeşil mi? Ortadaki.
He, aynen. Furkan şunun fiyatı neydi abi?
Onun fiyatı 650.
Ne ayrıldım ben?
Osman nereye gitti ya?
Osman. Ayağın.